Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yurt dışı atıştırmalıklarını test edeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu Amerikan abur cuburlarını deneyeceğiz. Tabii ki biz gidip almadık bunları ama bir tanıdığın oraya gidip geleceğini duyunca hemen yapıştık yakasına bize abur cuburlarını getir diye. Şimdi paketimiz geldi ve bunları test edeceğiz. İlk defa yurt dışı atıştırmalık testi yapacağımız bir videomuz olacak bizim de, değil mi?
Aynen. Bir de Amerika'dan, ilk Amerika'dan geldi.
Bir de Amerika'dan yani. Amerika'da. Sene, geçen sene ben Amerika'dayken hani şöyle <laughs> Şener Şen'in bir filmi vardı ya, sürekli atıyordu kafadan, yeğenlerini topluyordu başına.
<laughs> Sene Evet.
Ben Amerika'dayken, ben de işte Amerika'dayken arkadaşlar bunları toparladım ve geldim.
Evet, Hollywood'da.
<laughs> Şimdi onu deneyecek bu. Ben denedim.
<laughs>
<laughs>
Çok heyecanlıyım.
Evet.
Dönedin diyor Taner de. Sen bile, sen bile inandıysan arkadaşlarım kesin inanmıştır.
Şaşırdım bir anda. Hayır, acaba bir içinden habersiz mi yedin diye düşündüm.
Ha yok, yemedim. Ama içinden habersiz bir tane patlatan bir köfte var burada.
<laughs> Yemiş.
Açmış bunu yemiş. <laughs> Bundan başlayacağız o zaman önce.
Tamam. O zaman ben yemeyeyim çünkü beğendim.
Hiç
Ben yemeyeyim, siz yiyin. Pasta gibi ya, pasta gibi.
süpürmüş. Yaş pasta gibi mi?
Aynen ama güzel tadı.
Evet, değişik.
Hamur gibi, hamur. on veriyorum o zaman.
on veriyorsun. Şöyle bir şeyi. Önce ben tadayım canım.
Hepsini yedi.
Hepsini. <laughs>
Sen ye. Hamurumsu bir şey ama ben değişik bir şey hiçbir şeye benzetemedim ya. Yaş pasta gibi değil.
Güzel ama tadı falan iyi.
Fena değil, yenilecek.
Aynen.
Kek yani, bu kek. Biraz şekerli ama kek.
Evet evet, böyle bir dışarıda alıp da böyle acıktığın zaman hafiften.
Bizim top kekin biraz daha tatlısı.
Evet evet, atıştırmalık için güzel bir şey değil mi?
Aynen aynen.
Ben de on veriyorum bak,
Güzel.
Şundan devam edelim.
beğendim.
Ben yedi veriyorum.
Devam edelim ya.
Yedi mi?
Evet, yeterli.
Ay, ne kadar kıt notum var. O kadar da yani olmaz ki. <laughs> Simite benziyor ya bu. Bakın şöyle bir şey.
Ya bizde de var ya şey.
Kuru simit gibi. Simit kurusu.
Çubuk krakerin yuvarlağı.
Ezdin hepsini, ezdin Taner.
Yok yok o ay aa, alttan patladı bu, ne oldu böyle?
Aa, patlattı.
Aferin sana.
Ya yanlış açıldı.
Ay bildiğiniz küçük simitin kurusu yanmışı. Vallahi çok sevdim, tam benlik.
Çubuk krakerin irisi.
Tam böyle çayın yanına atıştırmalık, tam benim damak tadım bu.
Evet, yanık simit sevenler için.
Simit alırken böyle aralarından en yanığını seçenler var mı? Gerçekten ben, ama yanığı daha güzel olmuyor mu ya?
Ben yine sekiz veriyorum.
Ben on veriyorum.
Dokuz.
Çok sevdim, bunu ben alacağım. Yalnız bu niye alttan patladı onu anlamadım.
Senin yüzünden alttan patlattı.
<laughs> Patlatacağım diye tutturdu, Amerikan bombası ters tepti.
Evet, ziyan etmeyin, bu benim.
<laughs>
Lütfen Türkiye'de de bunun üretimini yapın.
Var da küçüğü var bunların.
Acayip sevdim ya.
İncesi var.
Şöyle bir şey arkadaşlar, limonlu.
Zil.
Buram buram limon kokuyor.
Bakayım.
Oo, güzelmiş.
Kokusu çok güzel.
Oh.
Çok severim limonu.
İçi de böyle bir şey. Yapıştıraklı. <laughs>
Tadalım tabii ya, beklemeyelim.
O ne ya?
Bu ne be?
Limon barı.
Susamlı limon gibi. Ben pek sevmedim.
Değişik, fena değil.
Kötü değil de. Aman aman bir şey de değil. Lina beğenmedin mi?
Güzelmiş ama ben beğendim.
Yok, sıfır.
Çok güzel.
Bak çok güzel diyor. Öbür ikisi harikaydı.
Vallahi güzel.
Ben beş veriyorum buna.
Vallahi dokuz veriyorum, çok güzel.
Ne?
Limonlu ve sağlıklı.
Patlatacak. Yere serme, bir tadalım.
Kapışın jelibon.
Şey bizim jelibonlardan.
Hmm.
Hmm.
Çok soğuk.
Ama çok güzel.
Vallahi bizimkiyle alakası yok.
Hiçbir, aynen öyle. Görüntü aynı ama içi konuşuyor, gerçekten çok güzel.
Bizimki çok sert, yenmiyor, sünüyor. Bu direkt yeniyor. Neymiş burada, ne yazıyormuş?
Aynen.
Ne yazıyormuş? Welch's.
Welch's arkadaşlar.
Welch's.
Ha, Amerikan İngilizcesinde Welch's.
Hayır, Welch's değil canım, Welch's.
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 Okey.
Bence sekiz.
Bence dokuz.
Ben ne verirsem zıttını verecek. <laughs>
Allah Allah, benim fikrim.
Benimki sekiz.
Bir de gerçek meyveden üretmişler arkadaşlar.
Evet, organikmiş bu. No gluten.
<laughs> No gluten.
<laughs> Nine gluten, no gluten.
Yani gluten free de doğrusu.
Evet.
Gluten yok.
Gluten free, yani yok gluten.
Aynen, gluten yok.
Bir de yes organik.
Yes, organic.
Organik yes.
<laughs> Organic gerçek.
<laughs> Yes, yes, organik.
Ben ben şunu ben şunu
Yes, organic.
<laughs> Gerçek, gerçek meyvelerden üretilmiş yalnız bunlar.
açmak istiyorum.
Bizimkiler gibi gıda boyalı falan zararlı değilmiş yani. O zaman bu benim.
Artık şunu
Tamam.
Evet, benim.
açalım.
En, en yüksek notu ben verdim.
Benim bu. <laughs> Ay evet, al.
Alayım. <laughs>
M and M. Bakın çünkü burada e, hem meyve...
Aa, bu da bizim bonibonlardan. Bizim M and M's'ler.
Oo.
Aa, bunun üstünde yazılar da var.
Evet.
Böyle yazıyorsun M and M diye o zaman.
Yazmıyor.
Evet, yazıyorsun.
Hep bütün harf.
Nasıl? Bizimkilerden çok bir farkı yok değil mi?
Çok bir farkı yok, evet.
Bunda organik morganik bir şeyler yazıyor mu?
Ama çikolata tadı daha fazla geliyor.
Bence de daha güzel.
Aynen.
Kakaosu biraz daha fazla çünkü.
Vallahi bu Amerikalılar galiba evet abur cubur.
Biliyor. Ağzının tadını biliyorlar.
Ama çok fast, hayır, fast food tüketerek çok saçma bir beslenme şekilleri var.
Boşuna yüz yüz elli kilo değiller yani. Ama beslenmeleri evet.
Çok saçma sapan hem de çok sağlıksız bir beslenme şekilleri var.
Obe-, obezite oranı yüksek.
Ama abur cuburlara evet organiğe yönelerek hem daha sağlıklı yapmışlar ve gerçekten şu ana kadar yediklerimin içinde bizimkilere göre çok daha lezzetli.
Kız.
Taner oku.
Neyi? M and M's?
Lina'dan duydu ya, yoksa Taner ona meme derdi. <laughs> Meme derdi yani.
Meme.
<laughs>
Meme.
Bu video da sana yaradı bak Lina.
Aa.
Evet.
Bir sürü abur cuburu deneyeceksin şimdi. Bu neymiş ya, tavuk gibi? Salted caramel churro. <laughs>
Salted caramel kuro.
Ama sen İngiliz İngilizcesi konuşuyorsun. Ben burada Amerikan İngilizcesi konuşuyorum.
Ha pardon ya.
O yani ama sende bak bir eksik var.
Inspired yani.
Name yok.
Tamam. <laughs> Evet.
<laughs> Söylerken direkt kurro deyip geçiyorsun.
Şu Ayşen Gruda vardı ya, bir İngilizce bir şeyler anlatıyordu.
Kro gibi.
Aynı onun gibisi.
<laughs>
Ne diyor biliyor musun? Tuzlu karamel diyor.
Bir kokla.
Hmm.
Ay buram buram. Bu neymiş böyle? <laughs>
Hmm.
Biz diyoruz o da hmm.
Güzel.
Güzel mi?
Güzel güzel.
Ay kokuya bak. Ay çok ağır.
Kötü değil, bir bakın tadına.
Aa, ben baktım çok kötü.
Ben beğendim. Çayla çok güzel olur.
Ben bunu nasıl yiyeceğim? Hadi bismillah, inşallah boğulmam.
Çok beğeneceksin.
Beğeneceğinden eminim.
Iıı.
Allah Allah ne güzel ya, bunlar tam tersi ya.
Çok kötü.
İğrenç.
Tamam ben on veriyorum, benim bu.
On mu?
Ben sıfır.
Hı hı.
Bir, sıfır, sıfır, sıfır.
Sıfır, ben de sıfır.
En son şu an ağzımda bıraktığı tat fena değil.
Tarçınlı. Tarçın var çünkü içinde.
İlk yediğimde berbattı galiba, şu an tarçının tadı kaldı.
Evet.
Neymiş bu?
Ya anne patlatma.
Alttan patlıyor.
Alttan patlamayacak bu sefer.
O zaman ters çevir.
Niye ters ya?
Ya öyle patlat, yukarıdan patlat.
Bu alttan patlayanlardanmış. Amerikalılar öyle üretmiş.
Nereden? Gene alttan patladı.
Bak, bu da jelibona benziyor. İçi renkli renkli.
O neymiş ya?
Daldır elini. Daldır, daldır.
Şöyle. Kaldır da yüz on kalori canım.
Ee, ekşili.
Kuru fasulye.
Hmm. <laughs>
Pardon, taze fasulye gibi.
Tadı da mı öyle?
Bak yeşilini ye bir tane. Taze fasulyenin içinde krema var. Aynı onun gibi.
Hmm, bence güzel.
Sen buna bir verdin, yiyip durma, ben on veriyorum kesin.
Bir, bir.
Şu ana kadar yediklerimin içinde en güzeliydi.
Ben sevmiyorum.
Lina sence?
Böyle şeyleri sevmiyorum ben.
Sulu bir şey. Çok beğendiğimi söyleyemem.
Aa.
Benim tarzım değil.
Çok kötü.
Tam benim tarzım, bırakın.
Tamam, ver annene kızım.
Tam benim tarzım.
Iy.
İnanılmaz güzeldi ya. Bizim cupcake'lere benziyor. Bakın bakın, değişik ama bu. Dur bir hemen saldırma, hemen yapa yapa geliyor.
Ne atlıyor direkt.
Şuna bakar mısınız? Üstü direkt çikolata kaplı. Bu öyle kek gibi değil.
Tadı yok.
İçinden un çıktı. Unu yapıştırmışlar. Altına da üstüne de sarelleyi sürmüşler. Böyle düşünebilirsiniz. Un gibi değil mi?
Tuz. Anne tuz koymuşlar.
Tuz gibi dağılıyor değil mi?
Güzel.
Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Ben.
Gerçekten bizim atıştırmalıklara bin basar atıştırmalıklar ya.
Gerçekten doğal ve tadını alarak yiyorsun.
Bizim de var böyle KitKatlarımız.
Aynen.
Bakalım tadı nasıl, çok merak ettim.
Onlarınki acaba bizimki gibi aynı mı?
Bayıldım.
Evet, çok şeker yok içinde.
Yemin ediyorum bizimkine bin basar. Butterfinger parmakmış.
Butter.
Parmak. Batır da parmağını batır. <laughs>
<laughs> Ama öyle.
Vay benzetmeye bak.
Lira da ama öyle diyor canım benim ya.
Kızım, butter ne demek İngilizce?
Tereyağı kızım. Parmak tereyağıymış. Ben de diyorum ne kokuyor burnumun dibinde bir tane o kokmuş şeyden var.
Kızım yırtarak açılıyor. Tear here diyor.
<laughs> O çok kötü ya. Affedersiniz lağım gibi kokuyor. Gerçekten berbattı.
Hangisi?
O.
O dediğin hangisi?
Şu senin bayıldığın kokulu.
Çok güzel, ben yerim onu.
Iy. Ama onu bir an önce bitir, evi koku aldı. Şuradaki görüntü size neyi hatırlatıyor? Direkt al beni değil mi?
Doğru.
Ama tadının alakası bile yok. İçi bizimkinin yumuşak ya, bununki de bildiğiniz kıpkıtır. Üstü çikolata, içi kıtır.
Yalnız bir şey dikkatimi çektim. Hemen hemen çoğunda fıstık var. Hep fıstıklı yapmışlar.
Beğenmedim.
Müthiş, ben çok beğendim.
Ben de çok beğenmedim.
Bir.
İçi kıtır, üstü çikolata, ne kadar güzel ya.
Ama güzel.
Bir.
Yedi.
Beş.
Bir.
Allah, bu da benim, bana kaldı oh.
Bir.
Beğenmeyin beğenmeyin siz, bunlar hep bana kaldı. Evet, şimdiki white chocolate.
Bu sefer bunu açacağım.
Klip varmış.
İnceledin. Klip varmış ama barda içiliyormuş. Bar yazıyor.
Şurada. Bar o.
<laughs>
Bar o değil ya.
Barda klip çekerken.
Bar şöyle şeylere bar denir şöyle.
Ay canım ya, ben dalga geçiyorum, o da gerçek zannediyor. The cat is going to climb the tree, sitting in the tree now. Tree.
Süper pronunciation.
Görüntü çok kötü. Çok bildiğim bir tat var içinde, bulamadım. Ne ya bu?
Hindistan cevizi.
Hı.
Beğenmedim.
dokuz.
Ben sıfır veriyorum.
Üç veriyorum. Hiç güzel değil.
Sıfır.
Ben Snicker'ı merak ediyorum. Buradakilerle farkı ne acaba?
Galiba bizim Snicker'lar kalın ama sanki bu daha mı kalın?
Bu üç katı neredeyse. İki katı daha doğrusu.
İki parmak. Gidince markette ölçeceğim <laughs> parmağımı koyup.
Ama bizimkiler şu kadar ya.
Ben normalde Snickers'ı da çok sevmiyorum.
Ben de çok sevmiyorum. Çok şey geliyor.
Çünkü aşırı tatlı ve ağır geliyor, evet.
Ağır. Lina direkt ısırdı.
Aa, bunun arasından boru geçiyor. <laughs> İçinde uzun çubuk var. Bizimkiler öyle uzun bir şey.
Badem o ya. Badem ne çubuğu?
Bir saniye Lina.
Oo, Lina beğendi.
Bak bizimkinde malzemeden kesmişler. Bunda bol malzeme olsa. <laughs> Aa, bizimkinden bambaşka bu. Bizimkilerin içine karameli basmışlar. Üstünü de kapatmışlar çikolatayla vermişler. Bunun içi kuru yemiş dolu. Badem, fıstık, krema, marshmallow gibi bir şey de var içinde.
Bu daha az şekerli.
Hem yoğun vitaminli.
on. Snicker on.
on on. Aa, three egg white. Tarifini de koymuşlar vallahi. üç yumurtanın beyazları diyor. altı tane almond diyor. Mont koymuşlar.
Dorin.
Geldin mi şişko? Yeme onları, onlar Amerika'dan geldi. <laughs> Tarifini ben size sonra vereceğim tadını beğenirsen. Yalnız bütün her şeyin içine kuru yemiş dolu. Bu da şey gibi, cezerye gibi. Hmm, harika.
E biz de bakalım ya. Harika da harika.
Gerçekten çok iyi.
Ya bir saniye. Canım çekti.
<laughs> Çok iyi.
Damak tatlarımız hiç uymuyor bunlar.
Hayır, ağzının tadı hiç yok senin Taner ya. Sıfır.
Lina da attı baksana.
Nina?
Bence senin yok.
Direkt bana kaldı. Dokuz.
Sıfır.
Dokuz.
Sıfır.
Sıfır.
Nasıl sıfır ya? Affedersin, lağım gibi kokuyordu az önceki. on puan verdin.
Olur mu ya? Tarçın kokuyor ya.
Ne tarçın kokması? Ben tarçının kokusunu bilmiyor muyum? Açar açmaz öksürük krizine girdim. <laughs>
Vallahi bu çok güzel. Sen yeme. Ben tarçın yerim.
Hiç sevmedim. Aa, Kinder. Kinder iyidir.
Hayır.
Var ama onlarınki nasıl? Bir de ona bakalım. Oo! Oo! <laughs> Ben şuradan beğendim. Ama içindeki çikolata biraz ağır.
Bakayım ben şuradan.
Ama bizimkilerden yine güzel.
İki taneymiş zaten.
İki taneymiş, bölüşelim.
Niye kavga ettiniz ki? <laughs> Hmm.
<laughs> Alır almaz. Hmm.
Beğendim ben.
Ne anladın acaba?
Ne demek ne anladım? Benim ağız tadım yok mu? Ne anladım diyor.
Yok.
Anlamadım hiçbir şey. Ben anlayamam.
Alır.
Yok çünkü.
Çok güzelmiş gofret. Niye gülüyor anlamıyorum. O güle dursun, ben de Twix'i açayım.
Sıfırlıklara onu yapıştırdı. <laughs> Onluklara da sıfırı bastı çıktı.
Bence de sen öyle yaptın. Şimdi arkadaşlar Twix'i açtım. Burada da var aynısı.
Evet var. Albeni'nin küçüğü.
Evet. Aynı içeri.
Evet, sünümü de aynı. Sünüm. <laughs>
Sünümlü. <laughs>
Anne bu sünmüyor.
İlk defa bir şey bu kadar benziyor.
Hmm, aynısı buradakinin. Bu Türkiye'de yok pick-up.
Bisküvi, ilk defa bisküvi çıktı. Durun, bunu kaçıramam. Durun, tatlı yemekten şekerim çıktı.
Ama her, hep sen kaçıramazsın. Biraz da biz kaçıramayalım.
Bir de ben. <laughs> Tamam, sen bak önce.
Kap Lina.
Heyecanla baban kendisine sıra gelmesini bekliyor.
Bakıyorum Lina'nın ne tepki verecek, beğenecek mi diye.
Al.
Beğenmedin mi babacığım?
Yok. Acayip çikolata basmışlar.
Hmm.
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 Hmm. Hmm.
Hmm.
Şunu açalım bak, bu kolay açılıyor. Bizim badem çikolatalarından. Ay bu ne kötü kokuyor be.
Hmm.
Ne koklasana.
Neydi bunun içindeki?
Püh.
Ben bunu denemesem olmaz mı?
Deneyeceksin ve bir, bir puan vereceksin.
Ay yok vallahi denemeyin, berbat kokuyor ya. Lina tükürmüş.
Al al.
Muzlu çikolataymış ama hiç muz tadı gelmiyor.
Çok ezilmiş, ezilmiş muz neyse.
Ya berbat kokuyor. Çürümüş galiba içinde muz beklemekten. <laughs> Evet, şu kadarcık yedim ama yeter, sevmedim.
Acayip kötü.
Bitter çikolatalı.
Fındıklı bir kokonat yiyeceğiz şimdi.
Ben bakmıyorum.
Ay gerçekten ben de şekerim fırladı.
Niye?
Arası yumuşuyor yerken. Dene bak. Fos oluyor. Gördün mü? Öyle sert gelecek gibi ama değil.
Güzelmiş herhalde.
Nasıl güzel.
Fındıklı, çikolatalı.
İşte benim sabahtan beri arayıp bulamadığım buydu, merak ettiğim.
Ah.
Evet, Hindistan cevizi badem. Orta göbeğindeki yemişlere bakar mısınız, fındıklara, fıstıklara? Bizim şeye benziyor.
Bizdeki var ya, kokonat.
Neydi o? Ha, kokonat. Ama bunda tabii yine kuru yemişi doldurmuşlar ve çok güzel. Bademi doldurmuşlar daha doğrusu.
Bakayım bir on vereyim.
on. Onu hak ediyor kesin.
on. Hanuta Riegel.
Hanutarita? Ne anladı? Hanuta işte.
İsim mi?
Amerika'ya giderseniz beğendiklerinizi not alın arkadaşlar.
Hmm, güzelmiş.
Happy Antagrika, come on.
Mutlu dedin sonra.
Hanita Riegel dedi. Come on, haydi dedi.
Kızım can you bring ile başlar.
Ha, ha.
Bana şunu getirebilir misin, yapabilir misin, edebilir misinler?
Dur, dur, dur.
Can you. Çok aşırı tatlı.
Çünkü ağzımız bayağı bir tatlandı.
Bir açar mısın? Resmen nakış gibi işlemişler çikolatayı.
Her şey ya, her şey yazıyor.
Türk olur mu? Amerika'dan geldi. Amerikan, Amerikan. Bu bayağı acı bir çikolatalı yalnız.
Şuna bakalım.
Kaç verdik ona? Beğendik, geçtik ya işte, güzel.
Ben de beğendim.
Sıfır.
Görünüş güzel, her şey güzel.
Evet, şimdi şöyle bir şey geliyor.
Karışık kuru yemiş barı. <laughs>
Yalnız var ya, her şeyin içi badem, fıstık. O kadar çok kullanmışlar ki. Acayip bir enerji deposu. Ve bu çok vitaminli bir şey. İçinde neler var acaba?
Evet.
Tadı da efsane güzel.
Siyah çikolata ve kokonat diyor ama karışık, içinde her şey var.
Hindistan cevizi de var içinde.
Var var.
on yıldızı alan ilk şey bu benden oldu. Aa, maskita.
Oo, mastika, mastika.
Maskit.
Evet.
Oo, dırıdısı malbola.
Bu yalnız maskittir.
<laughs> Dırıdısı malbola. <laughs> Aa, bizimki ama mastika, bu Maxikers. Ay artık sonuncusu ve dayanamıyorum ben de gerçekten.
Hastaneye gitmem lazım, çok tatlı.
Oh son.
Evet, Snicker'ı aynısı. O, yedi puan veriyorum ben.
Aynısı kesinlikle değil. Çok bambaşka bir şey.
Ben yedi puan veriyorum.
<laughs> Güleceksin. Eh güzel. Çikolata görmek istemiyorum.
Aynen.
Ay çok güzel oynanılıyor.
Baktın mı tadına?
Bir dakika.
Lina artık yemekten vazgeçti. Çok güzel oynanılıyor diye elinde <laughs> yuvarlıyor. İyi yuvarlanıyor mu? Kaç veriyorsun yuvarlamaya? <laughs>
On.
on. Güzel.
Ama biraz yapışkan olduğu için dokuz veriyorum.
Güzel ve aromalı.
Beslenme biçimleri evet her ne kadar kötü, sağlıksız, direkt fast food üzerine yapsalar da atıştırmalıklarını net bir şekilde hem çok vitaminli, organik yapmaya çalışarak nefis lezzetler çıkarmışlar.
Evet. Ama ne yapıyoruz? Atıştırmalıkları kontrollü tüketiyoruz. Çok fazla tüketmiyoruz.
Aynen öyle. Bakın şu an mesela o kadar fazla geldi ki hepsinden ucundan minicik minicik aldığımız halde hepsine bakınca
Tıkandık.
Aa,
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizim için gerçekten güzel bir video oldu başlarında. Sonu her ne kadar bizi birazcık ayılıp bayıltsa da güzel bir videoydu gerçekten. Lezzetlerini de çok beğendik. Bunu da sizinle paylaştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir yurt dışına daha giden olursa işte Çin'e, oraya buraya hemen boynuna yapışıp tekrarını getirtiriz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.